Gittin söyledin ha açık açık.
Ha vallahi gittim söyledim. Bak dedim niyetim ciddi dedim. Seviyorum dedim.
E hala yaşıyorsun.
He vallahi çok şükür. Ama var ya zor kaçtım kurtuldum ha.
Ee, ne olacak şimdi bu aşkın sonu?
Oğlum bu aşk değil lan. Bu kara sevda. Ya ne yaptım ne ettim? Vermiyorlar kızı.
Kolayı var Hamdi. Kaçıracaksın.
Deget lan. Melek Hanım'ı mı?
Ha.
Kaçarım ki lan ben de.
Artık o senin kabiliyetine kalmış. Sevdir kendini, kaçsın sana.
Nasıl yani, ne yapacak?
Biraz paraya kıyacaksın Hamdi.
Para ne için lan?
Bak kardeşim, kadınlar kendilerine hediye alan erkeklere bayılır. Sen hiç hediye aldın mı daha önce Melek ablaya? Hı.
Yok. He, geçen ilaç aldıydım olur mu lan?
Yok öyle değil. Sen şimdi git Gülseren ablanın dükkanına. Şöyle afillisinden bir iki elbise kap, üç beş bir şeyler. Sonra dayan kapısına Melek ablanın.
He, öyle mi diyorsun? Hoşuna gider mi lan acaba?
Ya hoşlanmak ne Hamdi? Dibi düşer dibi.
He. Ben o zaman gideyim. Şöyle güzelinden bir iki hediye alayım. Gö götünü vereyim onu o zaman.
Koş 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 oğlum Hamdi, durduğun kabahat koş.
La oğlum var ya çok kral adamlarsınız ha. Hadi ben gittim.
Keriz ya. Nasıl yedi zokayı?
Görümcesi var ya.
Ha.
Necla mıydı neydi?
Evet.
Bu şeye giderken. Nereye gidiyor kız bu böyle?
E, e, elindekiler ne bunun böyle?
Dur bakalım çıkar kokusu yakında.
Hayırdır Hamdi?
Hayırdır anneciğim, hayırdır. Gelsin elini bir öpeyim ben. Melek Hanım nerede?
Yok, kağıda çıktı. Ne yapacaksın Meleği?
He, hay aksi. E, o vakit o zaman ben bunları bırakayım sana. Sen bunları Melek Hanım'a verirsin, tamam mı?
Ne bunlar?
Bunlar efendim şahsi paket. Bunlar Melek Hanım'ın. Artık verirsin sen bunları Melek Hanım'a. Yalnız bak sana bırakacağım ama öyle merak edeyim. Aman bakayım içinde ne var kurcalamak yok. Vallahi bozuşuruz sonra.
Yok be Allah Allah. Nesini kurcalayacağım? Bana ne?
Değil mi işte sen böyle görmüş geçirmiş böyle tecrübeli kadınsın ya. Vallahi maşallah sana annem ya.
Ne var bunların içinde?
Ee, bunların içinde böyle iyilik, sağlık, güzellik. Annem inşallah hep artık böyle daha güzel olacak. Hep birlikte inşallah.
Hamdi sen ne diyorsun? Ben hiçbir şey anlamadım vallahi.
Anlamıyor musun?
Anlamıyorum.
Oy, Kıyamam ben sana annem. Yaşlılıktandır o, yaşlılıktan.
Hadi be. Yaşlılıktanmış. Yaşlı diye senin anana derler. Terbiyesiz.
<laughs> Ya anne sen de hemen kızıyorsun, bir şaka yapayım dedim ya. O zaman e, ben bunları sana vereyim. Sen artık bunları Melek Hanım'a verirsin, tamam mı? Biliyorsun asayiş görevi beklemez. Ben gittim. Hadi eyvallah.
Güle güle. Allah Allah ya. Manyak mıdır nedir ya bu adam?
Oh. Ay anne sen neredesin ya? Bu soğukta nereye gittin?
Ay pazara indim de ama pek bir şey alamadım. Ay her şey ateş pahası, ateş pahası. Ha, Melek, bunları gördün mü?
Ha sahi onlar ne ya?
Ha bak.
Soracaktım.
Bunları Hamdi getirdi, Hamdi.
Hamdi mi?
Ha.
Ne ki bunlar?
Bak bak. Ana, sana mı almış onları?
Ulan Hamdi.
Aa.
Ulan Hamdi. Sen çıktın başıma.
Dur, dur Melek nereye? Kızım dur.
Vallahi hiç acımadım paraya. Gittim en pahalısını, en güzellerini aldım.
Hadi hayırlısı Hamdi.
Melek abla değil mi o?
Aha geldi gönlümün sultanı. Teşekküre geldi herhalde, dur.
Hadi iyisin hadi. <laughs>
Hamdi.
Melek Hanım.
Bunlar ne?
Efendim onlar sizin hediyeleriniz.
Hediye öyle mi?
Evet.
Hediye demek ha. Hamdi sence ben bu hediyeleri senin başında paralamaz mıyım? Hı? Bence olabilir. Ne dersin? Deneyelim mi? Ha? Deneyelim mi Hamdi? Deneyelim mi? Hamdi. Deneyelim mi Hamdi? Ulan ben seni... Ya susun siz de. Irz düşmanı seni.
Onu beğenmediyseniz daha farklısı da vardı ya.
Bak hala ne diyor oğlum? Ya sen beni ne sanıyorsun? Sen kimsin Hamdi?
Ya Melek Hanım, vallahi benim niyetim çok ciddi ama ya.
Ulan! Ulan ben senin ciddiyetine de, senin cibiliyetine de, sen kendini geberttireceksin mi sen bana ha? Ulan şuna bak! Ufacık boyu var, türlü türlü huyu var.
Ya Melek Hanım, bak bu kadar insanın önünde tartışmayalım lütfen.
Lütfetmiyorum, lütfenmiyorum da, lütfetmiyorum da. Seni ahlaksız ırz düşmanı seni.
Ya onu beğenmediyseniz koyu kahvesi de vardı onun aslında.
Ulan Hamdi, beğenmediysem ha? Rengini mi beğenmediysem? Bak onu sen doğru düşündün aslında.
Yazık adama ya.
He, bunun koyu kahvesi olsa, bunun koyu kahvesi olsa.
Oldu mu? Güzel oldu mu Hamdi?
Ya Melek Hanım ne yaptın Allah aşkına ya?
Tüt! Adımı anma ağzına. Bir daha da benim karşıma çıkarsan bak ben senin o lime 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 edeceğim. Yetmez. Yeter. Yet. Ne? Ne? Dur. Kaçma. Kaçma edepsiz. Edepsiz.